Merhaba arkadaşlar. Biyoloji T V'de İnan Hoca ile birliktesiniz. Bugün sizlerle birlikte dolaşım sistemleri ünitesine başlıyoruz. on birinci sınıfın önemli konularından ve yine Ö S Y M'nin en sık soru sorduğu sistemlerden bir tanesi. Tabii dolaşım sistemleri kan dolaşımı ve lenf dolaşımı olarak iki bölümde inceleyeceğiz bu ünitemizi. Biraz uzun bir ünite, onu söyleyeyim. O nedenle yine daha kısa videolar halinde incelemeye çalışacağız. Tahmin ediyorum yirmi yirmi beş dakikada tamamlarız bu videoyu. Bakalım kaç dakika sürecek, hep birlikte göreceğiz. Arkadaşlar, dolaşım sistemleri ünitesinin bugünkü videosunda sizlerle kalbin yapısını inceleyeceğiz. Burada e, kalple bağlantılı damarlara bakacağız. Kalbin odacıklarına bakacağız. Bir de tabii e, bu odacıklar, yani kulakçıklar ve karıncıklar arasındaki kapakçıkları inceleyeceğiz. Bir de son olarak kalbin çalışma mekanizmasına bakıp bugünkü videomuzu tamamlayacağız. Yine e, hemen videolarımızın altında açıklamalar kısmı var. Oraya tıkladığınızda bu videoda kullandığımız P D F'imize de ulaşabileceksiniz diyorum ve videomuza başlıyorum. Hadi bakalım. Evet, öncelikle e, insanda dolaşım sistemleri arkadaşlar ikiye ayrılıyor. Biraz önce söyledim. Kan dolaşımı ve lenf dolaşımı. Bakın, kan dolaşımı ve lenf dolaşımı. Biz bugün kan dolaşımına bakacağız. Peki kan dolaşımı dediğimizde neyi içeriyor kan dolaşımı? Tabii ki kalp, kan damarları ve kan. Zaten dolaşım sistemlerinde biz kan dolaşımını anlatırken kalbi, kan damarlarını ve kan dokuyu ayrı ayrı inceleyeceğiz. Dediğim gibi bugünkü videomuzda kalbe bakıyoruz ve hemen kalbin yapısıyla başlıyorum. Kalp nerede bulunuyor? Göğüs boşluğunda iki akciğerin arasında sol akciğere doğru hafif eğik durumda bulunuyor arkadaşlar. Yukarıda iki tane kulakçık, atrium diyoruz. Altta iki tane karıncık, bunlara da ventrikül diyoruz. Yani toplamda dört odacıktan bahsediyoruz arkadaşlar. Bu e, odacıklar sağ tarafta bulunan odacıklarımız, yani kalbin sağ tarafı sağ kulakçık ve sağ karıncık. Burada kirli kan var. Sol tarafta ise, yani sol kulakçıkta ve sol karıncıkta ise temiz kan var ve kirli temiz kan hiçbir şekilde birbirine kalpte karışmıyor. Evet, odacıklarımızı bu şekilde tanımladıktan sonra gelelim diğer özelliklere. Özellikle burada kapakçıklara bakacağız arkadaşlar. Kalbimizin sağ tarafında sağ kulakçıkla sağ karıncığın arasında ne var arkadaşlar? Triküspit, yani üçlü kapakçık. Peki sol kulakçıkla sol karıncığın arasında ne var? Orada da biküspit ya da mitral kapakçık, ikili kapakçıkla diyebiliyoruz. Yani sağ tarafta üçlü, sol tarafta ikili kapakçıklarımız bulunuyor.
Peki kalbin kulakçıkları ve karıncıkları için ne söyleyebiliriz? Bunların bağlantılı olduğu damarlarla. Kalbin kulakçıkları arkadaşlar toplar damarlarla bağlı. Biraz sonra ayrıntıya gireceğim. Kalbin karıncıkları ise atar damarlarla bağlantılı. Hemen kulakçık ve karıncıklara bağlı bu damarlara bakalım. Sağ tarafta kalbin sağ kulakçığında kalbin üst kısmından gelen ve alt kısmından gelen iki tane ana toplar damar var arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi alt ana toplar damar, diğeri üst ana toplar damar. Dolayısıyla kalbin sağ kulakçığına hem alt ana toplar damar hem de üst ana toplar damar bağlanıyor. Kalbin sol kulakçığı ise arkadaşlar akciğerden gelen temiz kanı taşıyan akciğer toplar damarı ile bağlantılı. Yani kalbin kulakçıklarına sadece toplar damarlar kan getiriyor. Buraya dikkat. Peki karıncıklara gelelim. Sağ karıncık ve sol karıncığa gelelim. Sağ karıncık akciğer atar damarıyla, sol karıncık ise aort ile bağlantılı. Peki bu damarların taşıdığı kanın bileşimiyle ilgili neler söyleyebiliriz? Sağ karıncıktan akciğer atar damarı çıkıyor. Bu kalpteki kirli kanı akciğere götürüyor. Kalbin ee, evet ne dedik? Kalbin sol kulakçığına ise akciğer toplar damarı ile temiz kan geliyor. Yani aslında basit bir olay var. Sağ karıncıktan çıkan kirli kan akciğer atar damarıyla kalbe gidiyor. E, pardon akciğere gidiyor. Akciğerlerde temizlendikten sonra arkadaşlar akciğer toplar damarıyla sol kulakçığa iniyor. Oradan da sol karıncığa inecek. E, sol karıncıktan da ne çıkıyor? Aort dediğimiz ana atar damar. Böylelikle temiz kanı bütün vücuda pompalamış oluyoruz. Evet. Sağ karıncıktan çıkan akciğer atar damarı dedik. Bir de sol karıncıktan çıkan aort atar damarı dedik. Arkadaşlar bu iki atar damarın karıncıklardan çıktığı yerlerde ne vardı? Tek yönlü açılan yarım ay, yani semilünar kapakçıklar var. Tekrar edelim. Sağ karıncıktan çıkan akciğer atar damarının kalpten çıktığı yerde, sol karıncıktan çıkan aortun yine sol karıncıktan yani kalpten çıktığı yerde ne var? Yarım ay kapakçıkları var. Evet, şimdi bakın çalışma mekanizmasında da şunu bilmemiz lazım. Kalbin karıncıkları kasıldığı zaman yarım ay kapakçıkları açılıyor ve karıncıklardaki kan nereye gidiyor? Atar damarlara. Tam tersi kalbin karıncıkları gevşediği zaman da yarım ay kapakçıkları kapanıyor ve atar damarlardaki kanın karıncıklara geri dönmesi engelleniyor. Bakın yine basit bir mekanizma var. Karıncıklar kasıldığı zaman yarım ay kapakçıkları açılır. Karıncıktaki kan atar damarlara giriş yapıyor. Karıncıklar gevşediğinde de bu kapakçıklar hemen kapanıyor ki atar damarlara geçmiş olan kan tekrar e, karıncıklara geri dönmesin. Mekanizma son derece basit aslında.
Bakın burada da arkadaşlar sizin için güzel bir şekil koyduk. Ee, şurada kulakçıkları, e, kapakçıkları ve bütün damarları şekil üzerinden bir tekrarlayalım. Bakın bu tarafa yalnız ne yazıyorum? Sol diyorum değil mi? Yani benim sağ tarafım ama karşıdaki kişiye bakıyorum. Burası da sağ taraf. Bakın şurası sol kulakçık, şurası sol karıncık, bu taraf sağ kulakçık, şurası sağ karıncık. Bakın sağ tarafta şurada gördüğünüz triküspit kapakçık, sol tarafta ise şurada gördüğünüz sol kulakçıkla sol karıncığın arasında bu da biküspit kapakçık. Tam şu atar damarların bakın sağ karıncıktan çıkan e, akciğer atar damarının ve sol karıncıktan çıkan aortun bakın şurada çıktığı yerde de ya da karıncıktan çıktığı yerde de yarım ay kapakçıkları bulunuyor. Damarlara bakalım. Sağ karıncıktan ne çıkıyordu? Akciğer atar damarı. Bakın buradan çıkmış şöyle tabii iki akciğere doğru kollar veriyor. Aynı şekilde sol karıncıktan bakın şuradan ne çıkıyor? Aort. Şunlar aortun kolları. Aortu görüyorsunuz. Akciğer atar damarını da şöyle göstermiştik. Akciğer toplar damarımız var arkadaşlar. Bakın şurası. Burada iki tane, burada iki tane. Şuradan ve şuradan iki akciğerimizden akciğer toplar damarına bakın şöyle temiz kan. Bu da arka taraftan geliyor. İki akciğerden ve nereye dökülüyor? Sol kulakçığa. Evet. Böylelikle damarları, kalbin odacıklarını ve kapakçıkları bir de şekil üzerinden görmüş olduk. Şimdi bir öğreten sorumuz var. İnsan kalbindeki kulakçık ve karıncıklara bağlı damarlarla ilgili hangileri yanlıştır? Arkadaşlar sağ kulakçığa ne bağlıydı? Hem alt hem de üst ana toplar damar. Dolayısıyla bu ifade doğru. Sol kulakçıktan ne çıkıyordu? Daha doğrusu sol kulakçığa hangi damar bağlıyor, bağlanıyordu? Akciğer toplar damarı. Bu ifademiz yanlış. Bakın yanlışı sorduğu için ikiyi şöyle işaretledim. Sağ karıncık akciğer atar damarıyla bağlantılı. Sol karıncıktan da aort çıkıyor. Bunlar doğru. Dolayısıyla burada yanlış olan nedir? Sol kulakçığın aortla bağlantısı yok. Demin de söyledik. Sol kulakçığa akciğerden temiz kan neyle geliyor? Akciğer toplar damarıyla. Dolayısıyla cevabımız evet. Yalnız iki. Şimdi sonda bir cümlemiz var. Hemen bununla kalbin tabakalarına başlayacağız arkadaşlar. Kalp dıştan içe doğru üç tabakadan oluşuyor. En dışta perikard, hemen onun altında çok geniş bir alanı kaplayan miyokard tabakası ve kalbin en iç kısmını döşeyen endokard dediğimiz tabaka. Bu tabakaların özellikleri önemli. Sınavlarda karşımıza soru olarak gelecektir. Önce perikarta bakalım arkadaşlar. Perikard kalbi dıştan çevreleyen ve bağ dokudan yapılmış iki katlı bir zar ve bu zarın arasında da ne var? Perikard sıvısı ya da perikardiyal sıvı. Peki bu sıvı ve zarlar ne yapıyor arkadaşlar? Kalbin kasılıp gevşemesi sırasında sürtünmeyi azaltıyor ve böylelikle kalbin çalışmasını da kolaylaştırıyor.
Miyokard tabakasına geldiğimizde burada önemli iki tane şey var. Bir, kalbi besleyen koroner damarlar var arkadaşlar. Bir de kalp kası var burada. Koroner damarlar nedir? Koroner damarlar aort kökünden dallanan, yani aortun sağ karıncıktan çıkmasından sonra kalbe doğru iki tane koroner arter, koroner atar damar ayrılıyor. Biri sağ koroner atar damar, diğeri sol koroner atar damar ve bu atar damarlar daha sonra karıncıklarda daha küçük kollara ayrılıyorlar ve kalbin miyokard tabakasına yayılarak kalbin kendi dokusunu besliyorlar. Eğer bakın e, bu koroner damarlar herhangi bir sebeple tıkanırsa enfarktüs dediğimiz kalp krizi meydana geliyor. Evet, e, burada da önemli bir cümlemiz var. Bu sınavlarda karşınıza gelebilir. Bakın kalp içinde bulunan ve vücuda pompaladığı kanla madde alışverişi yapamıyor. O nedenle de nereden besleniyor? Koroner damarlardan besleniyor. Evet, kalp hücrelerinin besin ve oksijen ihtiyacını karşılıyor koroner damarlar. Aynı zamanda atıkları da kalpten uzaklaştırıyor. Demin söyledik, aort kökünden dallanarak e, nereye yayılıyordu? Miyokard tabakasına tamamen yayılıyor. Miyokard tabakasının kalınlığı da önemli bizim için. Karıncıklarda miyokard tabakası daha kalın, kulakçıklarda miyokard tabakası daha ince. Peki karıncıklarda nerede daha kalın? Sol karıncıkta. Sebebi nedir arkadaşlar? Çünkü sol karıncıktan aort dediğimiz ana atar damarımız çıkıyor ve bu bütün vücuda temiz kan pompaladığı için buradaki kan basıncının yüksek, kanın akış hızının çok yüksek olması lazım. O yüzden sol karıncığın çeperi çok daha kalındır. Oradaki miyokard tabakası çok daha kalın. Endokarta geldiğimizde endo iç demek zaten, bakın peri dış ya da çevre, endo iç demek kalbin iç kısmını döşeyen tek katlı yassı epitel tabaka. Bu tabakanın özelliği nedir arkadaşlar? Kalbin iç yüzeyini bakın ne yapıyor bu tabaka? Kay- kaygan ve pürüzsüz yapıyor. Böylelikle karıncıklar kasıldığı zaman o oluşan yüksek basınç kan hücrelerine zarar veremiyor. Çünkü içeride pürüzsüz kaygan bir tabaka var. Böylelikle kan kolaylıkla kalbin, kalbin içinde hareket edebiliyor. Evet, önemli yine endokard tabakasında kılcal damar bulunmuyor. Ee, ne demiştik? Zaten koroner damarlarla miyokarda kadar yayılıyor. Bunlar da zaten çevreden, oradaki damarlardan kolaylıkla alışveriş yapabilirler. Zaten çok ince bir tabakadan bahsediyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, suyumu içeyim bu arada. Şimdi kalbin çalışma mekanizmasına gelelim. Bakın demişiz ki kalbin çalışması sırasında kulakçıklar ve karıncıklar zıt çalışıyor. Biz e, kasılma ve gevşemeden bahsediyoruz kalpte. Kasılmaya biz sistol diyeceğiz, gevşemeye diastol diyeceğiz.
Şimdi bakın ben size burada tablo halinde kulakçıklar kasıldığında, karıncıklar kasıldığında ne oluyor diye yazdım. Ama basitçe şöyle düşünelim. Şimdi olayımız şu. Diyelim ki sağ kulakçık gevşedi. Sağ kulakçık gevşediği zaman ne olur? Bir negatif iç basınç oluşur, bir emme kuvveti oluşur ve yukarıdan alt ana, aşağıdan da e pardon yukarıdan üst ana, aşağıdan da alt ana toplar damarla kan nereye geliyor? Kalbin sağ kulakçığına geliyor. Bu sırada bizim kulakçığımız gevşemiş durumda arkadaşlar. Daha sonra ne olacak? Sağ kulakçık kasılacak, bakın daralacak. Sağ kulakçık kasıldığı zaman hemen alttaki sağ karıncık gevşeyecek ve kan aşağı inecek. Ama bakın aşağı inmesi için ne olması lazım? Sağ kulakçıkla sağ karıncığın arasında triküspit kapakçık var. Hop, triküspit açılıyor. Tekrar ediyorum. Sağ kulakçık kasıldı. Sağ karıncık gevşedi. Bu sırada triküspit açıldı, kan hop aşağıya geldi. Sonra devam ediyoruz. Sağ karıncık kasıldı. Sağ karıncık kasıldığı zaman ben ne olmasını istiyorum? Kalbin akciğer atar damarı kısmına kanın geçmesini istiyorum. Yani sağ karıncık kasıldığı zaman akciğer atar damarına geçecek kan ve akciğere gidecek. Ancak bunun girişinde yarım ay kapakçıkları var. O zaman ne olması lazım? Yarım ay kapakçıkları hop açılacak. Sağ karıncık kasıldı. Yarım ay kapakçıkları açıldı. Kan nereye girdi? Akciğer atar damarıyla akciğere doğru gidiyor. Bu sırada bakın yukarıdaki sol, sağ karıncıkla sağ kulakçığın arasındaki triküspit kapanıyor arkadaşlar. Neden? Çünkü ben sağ karıncıktaki kanın akciğer atarına girmesini istiyorum. Geri doğru sağ kulakçığa dönmesini istemiyorum. Çünkü akış nereden? Kulakçıktan karıncığa, karıncıktan atar damarlara. Peki gitti. Top e, temizlendi akciğerde. Akciğer toplarıyla geliyor. Bakın bu sefer sol tarafa geldim. Sol kulakçık gevşiyor. Sol kulakçık gevşediği zaman kan sol kulakçığa doluyor. Daha sonra sol kulakçık kasılıyor. Aşağıda sağ karıncık gevşiyor. İkisinin arasındaki biküspit kapakçık açılıyor ve kan bakın hop aşağı inecek. Daha sonra da sol karıncık kasılacak. Sol karıncık kasıldığı zaman ben kanın aorta geçmesini istiyorum. Hemen aortun girişindeki yarım ay kapakçığı açılıyor. Kan yarım ay kapakçığını geçip aorta giriyor. Bu sırada yukarıdaki sol taraftaki kulakçıkla karıncığın arasındaki biküspit kapakçık kapanıyor ki kan yine geri dönmesin. Bakın çalışma mekanizması bu kadar kolay. Evet, hemen bir öğreten soruyla pekiştirelim. Kalbin sağ karıncığının kasılı olduğu süreçte bakın sağ karıncık kasılı. E, sağ karıncık kasılıysa kulakçıklar gevşemiş durumda. Peki sağ kulakçık, e pardon sağ karıncık kasılıysa ne açılacak arkadaşlar? Yarım ay kapakçıkları açılacak. Triküspit kapanacak. Burada ne demiş? Triküspit açılır, yarım ay kapanır demiş. Tam tersi olması lazım. Dolayısıyla hangileri gerçekleşiyor? Yalnız bir.
Evet, şimdi gelelim kalbin çalışması ve çalışma hızını etkileyen faktörler. Arkadaşlar kalbin çalışması ile ilgili kalp kasından destek hareket sisteminde kas çeşitlerini hatırlayalım. Orada önemli bir bilgimiz vardı. Neydi o? Kalp kası çalışması için gerekli olan ritmik uyarıları kendisi oluşturuyordu. Otonom sinirler sadece kalbin çalışmasını düzenler, çalışma hızını düzenler. Kalbin çalışmasını başlatmaz. Ama bakın çizgili kaslar ve düz kaslar için ne demiştik? Bu kasların kasılması için mutlaka sinirler tarafından uyarılması lazım. Dolayısıyla ilk cümlemiz kalp çalışması için gerekli ritmik uyarıları kendisi oluşturur. Nerede oluşturuyor? Sağ kulakçığın duvarında bulunan sinoatrial düğümde arkadaşlar. Yani kalp çalışması için gerekli olan elektriksel uyarıları nerede üretiyor? Sağ kulakçığın arka duvarında bulunan sinoatrial düğümde. Ondan sonra bu uyartılar sağ ve sol kulakçığın ikisine birden yayılıyor. Kulakçıklar uyartıları, impulsları aldığı zaman kulakçıklar kasılıyor. Daha sonra uyartılar buradan kulakçıklarla karıncıkların arasında bulunan atrioventriküler düğüme geliyor. Bakın atrium, kulakçık, ventrikül, karıncık, atrioventriküler ne demek? Kulakçıkla karıncıkların arasında. Atrioventriküler düğüme geldikten sonra atrioventriküler düğümden çıkan his demetleri dediğimiz özelmiş, özelleşmiş kas telleri var. Buradan da Pürkinje lifleri aracılığıyla sağ ve sol karıncığa yayılıyor. Arkasından da karıncıklar kasılıyor. Arkadaşlar bunu bir de bakın şurada güzel bir şeklimiz var. Şekil üzerinden anlatayım ben size. Bakın şurada sinoatrial düğümü görüyorsunuz sağ e, kulakçığın duvarında. Burada impulslar, uyartılar oluşuyor ve bakın nereye yayılıyor? Hop, iki kulakçığa birden. Kulakçık kasıldı. Daha sonra uyartılar nereye geliyor? Şurada bakın atrioventriküler düğüm var. Buradan da bakın hop his demetleri aracılığıyla karıncıklara Pürkinje lifleri aracılığıyla da tüm karıncık boyunca yayılıyor ve son olarak karıncıklar kasılıyor. Bakın ilerleme bu şekilde. Kalpteki uyartı iletimini şu şekilde özetleyebiliriz demişiz. Demin söyledik. Sinoatrial düğümden uyartılar kulakçığa geliyor. Sağ ve sol kulakçığa. Kulakçıklar kasılıyor. Oradan atrioventriküler düğüme, his demetlerine, Pürkinje liflerine, karıncıklara taşınıyor ve karıncıklar kasılıyor. Notumuz önemli. Demin aslında söyledim bunu. Kalbin çalışması kendi ürettiği uyarılarla gerçekleşir. Otonom sinirler sadece kalbin çalışma hızı üzerinde etkilidir. Arkadaşlar Ö S Y M bunu sordu. Kalbin kulakçıklarının ve karıncıklarının kasılması sinirsel uyarılarla mı olur gibi bir şey sınanıyordu soruda. Sinirsel uyarılar burada etkili değil. Ee, karıncık ve kulakçıklar arasındaki basınç farkı etkili. Bir de tabii ki kalp kasının çalışmasıyla oluşuyor bu basınç farkı. Ama e, kulakçıkların ve karıncıkların ya da o kapakçıkların, daha doğrusu kapakçıkların açılıp kapanması sinirsel uyarılarla olmuyor. Buraya dikkat.
Evet, bir e, öğreten sorumuz var. Kalpteki uyartı iletimi sürecinde bu yapıların görev alma sırasını soruyor arkadaşlar. Önce uyartılar nerede oluşuyordu? Sinoatrial düğümde, atrioventriküler düğüme geliyor. His demetleri aracılığıyla Purkinje liflerine gidiyor. Dolayısıyla görev alma sırası bir, dört, üç, iki. Cevabımız bir, dört, üç, iki Bursa. Evet, gelelim önemli bir tanımımız kalp döngüsü ya da kardiyak döngü. Arkadaşlar, sağlıklı bir insanın kalbi bakın dakikada yetmiş seksen defa atıyor. Bir dakikada, yani altmış saniyede. Dolayısıyla kalp döngüsü dediğimiz döngü sıfır virgül seksen beş saniye sürüyor. Yani bakın kalp kasılıyor, gevşiyor, kasılıyor, gevşiyor. Bu her bir kasılma gevşeme süreci, yani bu ritmik kasılma gevşemelerin her birine biz ne diyoruz? Kalp döngüsü diyoruz. Peki bu sıfır virgül seksen beş saniye boyunca ne oluyor? Bakın biz bunu üç evreye bölüyoruz. sıfır on beş saniye, sıfır otuz saniye, sıfır kırk saniye. sıfır on beş saniye boyunca kulakçıklar kasılı sistol durumunda. E bu sırada karıncıklar gevşemiş tabii. Hemen arkasından sıfır otuz saniye boyunca bu sefer karıncıklar kasılıyor. E o zaman da kulakçıklar gevşemiş durumda. Bu kasılmadan sonra arkadaşlar bakın sıfır seksen beş saniyenin sıfır kırk saniyesinde kulakçıklar ve karıncıklar birlikte gevşiyor ve kalp kasının dinlenmesi ancak bu sıfır kırk saniyelik süreçte yapılıyor. Sorularda dikkat edelim arkadaşlar. Bakın kulakçıklar kasılırken karıncıklar gevşer. Karıncıklar gevşerken kulakçıklar kasılır. Yani bunları zıt yönlü görebiliriz. Bir de kulakçık ve karıncıkları birlikte gevşemiş olarak da görebiliriz. Ama hiçbir zaman kulakçık ve karıncık aynı anda kasılmaz. Aynı anda gevşeyebilir. Biri kasılırken diğeri gevşeyebilir ama aynı anda kulakçıklar ve karıncıklar kasılamaz. Zaten o zaman kan iki yönlü aynı yere akacak ve birbirine çarpacaktır. Bu da çok mantıksız olur tabii kalbin çalışması açısından. Evet. Bakın burada da bu süreci özetlemişiz. sıfır on beş saniye boyunca kulakçıklar kasıldı, karıncıklar gevşedi. sıfır otuz saniye boyunca karıncıklar kasıldı, kulakçıklar gevşedi. Hemen arkasından da sıfır kırk saniyelik bir dinlenme periyodumuz var. Kulakçıklar ve karıncıklar birlikte gevşiyor, yani birlikte diastol konumuna ulaşıyor. Nabız nedir arkadaşlar? Kalbin ritmik olarak kasılıp gevşemesinin atar damarlarda hissedilmesi. Çünkü kalp kasıldığında ya da gevşediğinde atar damarlardaki kan çeperlere doğru bir basınç yapar. Şimdi burada da büyük tansiyon ve küçük tansiyon olaylarımız var. Hemen bunları tanımlayacağız. Kalbin kasılıp gevşemesi sırasında kan atar damarların duvarına bir basınç yapıyor. Biz buna tansiyon diyoruz arkadaşlar. Karıncıklar kasıldığı zaman atar damar çeperine yüksek bir basınç yapılır. Biz buna büyük tansiyon diyoruz ama karıncıklar gevşediği zaman da kan atar damarlara bir basınç yapıyor. Ama bu basınç daha düşük. Buna da küçük tansiyon diyoruz.
E, büyük tansiyonumuz yaklaşık yüz yirmi milimetre civa, yani bir civa sütununu yüz yirmi milimetre yükseltecek kadar. Küçük tansiyonumuz da seksen milimetre civa. yüz yirmiye seksen ya da kısaca on ikiye sekiz diye de söyleyebiliriz. Evet, e, sona geliyoruz yavaş yavaş. Kalbin çalışmasını etkileyen faktörler var. Yine geçtiğimiz yıllarda Ö S Y M'nin soru sorduğu bir alan arkadaşlar. Kalbin çalışma hızını azaltan faktör nedir arkadaşlar? Parasempatik sinirler. Özellikle de parasempatik sinirlerden, ki otonom sinir sistemini biliyorsunuz. Sempatik, parasempatik diye ikiye ayırdık. Parasempatik sinirlerden vagus siniri ve vagus sinirinin salgıladığı asetilkolin hormonu. Bunlar ne yapıyorlarmış arkadaşlar? Kalbin çalışma hızını azaltıyorlar. Dikkat! Sindirim sistemi için ne demiştik? E, sindirim sisteminden bahsederken orada mide çalışması üzerinde de vagus siniri ve asetilkolin etkisinden hızlandırıcı olarak bahsetmiştik değil mi? Gastrin salgılanmasını hızlandırıyordu. Ama burada dolaşım sistemini, kalbin çalışmasını yavaşlatıyor. E, peki kalbin çalışmasını arttıran faktörler neler? Sempatik sinirler, adrenalin, noradrenalin ve tiroksin gibi hormonlar, kandaki karbondioksit miktarının artması, yani pH'ın azalması, asitliğin artması, vücut sıcaklığının artması, aynı zamanda nikotin, tein ve kafein gibi uyarıcı maddeler de yine kalbin çalışma hızını arttırıyor. Evet sevgili arkadaşlar, bitiriyoruz son sorumuzla. Aşağıdakilerden hangisi kalbin çalışma hızını azaltıcı etki yapar diyor. Demin söyledik, azaltıcı etki dediğimizde ilk önce neye bakmamız lazımdı? Vagus siniri ve oradan salgılanan asetilkolin miktarı. Bakın, vagus sinirinden salgılanan asetil, asetilkolinin artması kalbin çalışma hızını e, azaltıyor. Adrenalin artışı, karbondioksit derişiminin artması, tiroksinin artması ve tabii sempatik sinirlerde bakın parasempatikler yavaşlatırken sempatikler kalbin çalışma hızını arttırıyor. Evet, cevabımızı da Ceyhan olarak işaretledik. Evet sevgili arkadaşlar, videomuz burada tamamlandı. Tabii ki dolaşım sistemlerine devam edeceğiz. İşte kan damarları, lenf dolaşımı, küçük büyük dolaşım, daha sonra bağışıklık sistemi. Bunların her birini işte yaklaşık yirmi yirmi beşer dakikalık videolarla kanalımızda yayınlamaya devam edeceğiz. Ee, son olarak yine her zaman yaptığım uyarıyla bitirmek istiyorum. Lütfen e, kanalımızı abone olarak izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.